İyi akşamlar Rakipbul Trabzon seyircileri. Ziganoy FK, ZİMLA FK maçıyla karşınızdayız. İyi bir maç olması dileğiyle iki takım da maça çok iyi hazırlandı. Ziganoy FK geçen senenin finalisti. ZİMLA FK ligin bu seneki iyi takımlarından. Güzel bir maç olması dileğiyle. Takım kaptanları kale seçimini yapıyor. Başarılar ZİMLA FK, başarılar Ziganoy FK. İki takımın golcüleri de çok gol atan oyuncular. Esat Aslan bu sene iyi goller attı, gol kralı oldu. Cengizhan Tüysüz geçen sene gol krallığında ikinci sıradaydı. Ve maç başlıyor Cengizhan Tüysüz'ün vuruşuyla Yusuf Kandemir. Takımın yeni transferlerinden Ömer aynı şekilde. Mehmet. Tansel geride, Mehmet tuttu topu. Terse oynadı Ömer. Ömer'den terse Çağlar. Çağlar tuttu topu. Mehmet'le oynadı. Mehmet'ten geriye. Tansel. Tekrar Mehmet'le oynadı. Mehmet sürdü topu. Tekrar geri oynadı. Tansel Ömer'le oynadı. Ömer sol taraftan topla çıkacak. Ömer sürdü topu. Cengiz'e doğru bir pas. Taç. Yusuf bir an tacın olduğunu unutuyor. Şimdi geriye kullanıldı taç. Tansel öne oynadı. Ömer sol taraftan ilerliyor. Öne doğru bir pas. Cengizhan Tüysüz çaprazla vurdu. Out. Tuğra oynadı. Terse Kadir'le.